Yalova'da silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Sosyal Güvenlik Kurumu avukatı Zekeriya Polat'ın cenazesi memleketi Kahramanmaraş'ta toprağa verildi. Ekinözü ilçesine getirilen Polat'ın cenazesi Ataköy mahallesindeki baba ocağına götürüldü. Burada helallik alınmasının ardından Polat'ın cenazesi mahalle mezarlığında kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Bu arada kurum binasındaki odasında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Polat'ın ölümüne ilişkin soruşturma sürüyor. Gözaltındaki zanlı HH'nin SGK'ya emekli olmak üzere başvurduğu ancak şartları karşılamadığı için başvurusunun reddedildiği, kuruma açtığı davayı da kaybedince kendisine tebliğ edilen 40 bin liralık dosya masrafı için saldırıyı gerçekleştirdiği öğrenildi.